Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yanımda Şevval var. Beraber yine Wild Rift oynuyoruz. Bu sefer hesaplaşma diye bir mod geldi. Onu oynayacağız. Bu arada şeyi seç.
Ben bunu seçtim. Kimya salkalı.
Aynen, kritik vuran, aynen, tamam, güzel. Şimdi hesaplaşma modunda arkadaşlar oyun başında bir şeyler seçiyorsunuz. Bu seçtiğiniz şeyler oyun boyunca size güçlendirme kazandırıyor. Yalnız bizim yukarıya gitmemiz lazımdı.
Ama şey oraya şeyler gitti diye gitmedim. Ezreal T F gitti.
Bir de ben Yuumi oynuyorum. Hayatımda ilk defa Yuumi oynuyorum.
Ben de ilk defa Jinx oynuyorum bu arada. Bana Jinx saldırdı.
Hop.
Ve berbat oynayabilirim.
Zaten hep öyle oynuyorum.
Ha, geçen maç taşımıştım.
Şimdi taşıyacağım. Bu arada bu hesaplaşma modu arkadaşlar, base'e gitmenize gerek yok.
Bana bir dakika.
Herhangi bir şekilde hani hareket ederken yolda da eşyanızı alabiliyorsunuz.
Tamam.
Biz niye buradayız?
Bunun skill'lerini söyle bana önce bir.
Q'su bazuka açıyor. Daha uzak menzilden vurup alana vuruyorsun.
Hangisini fullleyeceğim peki?
Q. Şöyle bak. Ben bu Q'yu atıyorum ya, kulenin menzilinde olursam bana vurur kule. Bak kule bana vuruyor.
Çık çık çık. Ha sen benim içimdesin.
Bak senin yüzünden kule bana vuruyor.
Tamam aşkım, ben ne bileyim senin benim içimde olduğunu.
E, Yuumi ne yapıyor bilmiyorum.
E böyle içimde mi duracağım?
Evet.
Oha. <laughs> E o zaman ne?
<laughs> Benim kafa rahat. Yemek yiyeceğim.
Ben oynayacağım <laughs> o zaman oyunu. Bir de o zaman bana niye Jinx saldırdın? Ben nasıl oynayayım bu uçarı?
Nasıl? Kuleye vur. Bazuka aç.
Sen, sen vurma o zaman. Bazuka açtım. Dur.
Adama vur, adama vur.
Ay aşkım aşkım aşkım.
Kaç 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 kaç.
Aşkım nasıl kaçayım? Dur. Dur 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 dur.
Exhaust attım.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Öldük ya.
Çok kötü oynuyorsun ya.
Aşkım. Beynini patlatırım <laughs> şimdi.
Totem atmamız lazımdı ama. Bir de rakip beş level oldu.
Tamam biz yukarı mı gidelim ya? Ben de beşim.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Ben de beşim.
Girdim. Devam et.
Tamam. Ultimin menzili yok değil mi? Ta şeye kadar gidiyor.
Aynen gidiyor.
Bu oyun lose ya.
Yok yok, late game'de biz çok güçlüyüz. Bu arada arkadaşlar Jinx Yuumi yapmamızın sebebi uzayan oyunda Jinx Yuumi ile beraber acayip güçlü oluyor.
Ay ay bu değil. Şey S S versene, S S versene.
Gel totem atacağız.
Ben attım.
Ben ya iletişimsizliğe bak.
Ah. <laughs> Yan yana iletişim kuramıyoruz. <laughs> Şey, bütün ilişkilerdeki sorunlar. Ya bunu değişsinler ya.
Yine gelecek bu arada diyeceğim de bakayım haritadan, bu göremiyorum adamı da.
Şey kim o?
Vur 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 vur, hızlı ittir.
Brand, Caitlyn yukarıda, Tristan.
Bazukayı aç, arkaya vur mesela.
Bazuka'yı açtım. Bazuka mana çok yiyormuş.
Tamam, kapat bazukayı. Bazuka, bazukasız saldırısın daha iyi.
Aşkım bana aldırdığın çara bak.
Çık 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 geri çık geri çık.
Diyorsun ki bir bazuka al, bir bazukayı kapat. Sanki o kadar hızlı yapabileceğim.
Yapacaksın. Warwick topta, yürü yürü, vur vur kuleye vur vur.
Warwick aşkım bir şey yok.
Çıktım dışarı. İttir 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 ittir. Ben böyle dışarı çıkıp senin sana gelen skill'leri dodge'layıp şey yapacağım. Bu arada az önce seçtiğim şey oyun başında seçtiğimiz özelliklerden bir tanesi.
Bunu öldürür müyüz?
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
Buraya vurdum tamam.
Vur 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 vur. Çık şimdi.
Ah, çıkıyorum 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 çıkıyorum.
Bu ne oğlum?
O ben öldüm, bu ne?
Yok mu şifa falan?
Bastım ki.
Bu ne oğlum?
Oha bu ne?
Ölmedin. Bu ne?
Oha adam tek atıyor. O bir şey özellik mi aldı?
Şey ultisi durdurulamaz ya. Koşup öldürüyor.
Ben de ulti de atmışım orada, fark etmedim bile. Sen gördün mü ultimi? <laughs>
Ulti niye atıyorsun o kadar mesafeden?
Aşkım o an panik yapmış. <laughs>
Keşke sen bariyer ben şifa girseydim.
Attığımı, bu arada attığımı şeyde fark ettim.
Vur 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 vur.
Ay bazukaymış zaten. Doğunca bazuka mı doğuyor?
Sor bak, bu soruyla hiç karşılaşmamıştım. Büyük ihtimal nasıl söylüyorsan öyle doğuyorsundur.
Hayır ya.
Bak bak bu adam base atacak şimdi, kuleyi alacağız direkt.
Tamam.
Sen çok hızlı kule alıyorsun.
Tamam.
Bak attı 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 attı, vur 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 vur.
Attım geri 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 geri. Aşkım totemimiz bitmiş. Git at.
Vur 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 vur, direkt aldık direkt aldık.
Sen git totem al gel. Git totem al gel. At gel.
Buraya attım. İttirip geri dönüyoruz, ittirip geri dönüyoruz.
Ben de geri atayım. Ben de geri atayım.
Vur vur vur. Çık çık çık.
Aşkım kaç kaç kaç. Bu şimdi bizi kesecek. Ay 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 az daha yine ulti atıyorum.
Bak bazuka ile menzilini koruyup balta yemezsen ölmeyiz.
Sus sus. Az daha ulti atıyorum.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Menzilini koruyacaksın. Kay al al al, kayıcıları al. Dön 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 lane'e dön, lane'e dön. <laughs> Tamam tamam.
Aşkım.
Dur.
Ya of ya.
Tamam tamam ölmeyeceksin ölmeyeceksin ölmeyeceksin, sakin.
Var ya bir ölürsem seni geberteceğim. Al işte, al işte, al işte.
Tamam da.
Ya aşkım oynattığın oyuna bak, o adam ölmüyor ya.
Tamam da. Bir dakika. Oğlum nasıl ölmüyor bu Warwick? Ölmedi adam. Ben ne yaptım burada?
Bana, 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 kayıcılar geri dön, ileri git.
Ama sen geç kayıcılara gittin diye oldu bu. Gel. Hı. Ya biraz uzatmamız lazım oyunu. Vallahi çok güçlüyüz.
Oha bu ne?
Vur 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 vur.
Aşkım buraya gel. Bak gene bazuka doğdum.
Tamam kapat o zaman.
Tamam fark etmiyorum ama ilk başlarda. Adam burada, adam burada.
Karakterin tipinden de mi anlamıyorsun?
Hayır tipim değişiyor.
Elindeki silah değişiyor.
Ona mı dikkat edeceğim?
Bak bas. Bazukaya.
Basayım bakayım.
Bak.
Hayır değişmedi.
Arka tarafa geçtin işte. Gördün mü?
Ha tamam anladım.
Bazukan çıkıyor arkadan.
Oradan arkadan köpek balığı aldı.
Buradan kuleyi aldık biz. Başka yere gitmemiz lazım da fena kaybediyoruz maçı.
O mid de gitmiş.
Ben bu arada Jinx Yuumi karşıma gelmişti. Ben bu modu oynarken acayip güzeldi. Ama Jinx'te sorun, Yuumi'de olamaz. <laughs> Mantıken.
Bu, bu sefer kabul edebilirim. Çünkü hiç bilmediğim bir şey. Ne yapayım?
Tamam bir sonrakine Soraka oynayacağım.
Ben ne oynayacağım? Gene Jinx mi?
Vur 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 kule. Yine Jinx.
Ya Jinx kötü ya. Çok.
Lan ben çık bu şu adamdan ha.
Aşkım adam öldü. Adam öldü Müge Hanım.
Oğlum cam basmıyor çar ya.
Artık o kadar basmıyormuş ki LoL'de de.
E zaten.
Okudum ben. Bir şey aldım, kimyasal kabuk.
Ölürüz ölürüz.
Aşkım aşkım aşkım.
Çık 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 hızlı bastım.
Kaç kaç kaç. Flash atayım mı? Flash atayım mı?
Hayır. At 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 at.
Atayım. Oo, Öldü mü? Nasıl kurtuldum ama?
Adam enayi.
Hayır, ben kurtuldum. Kule de yok ya. Base'e kadar gidiyoruz. Bu ne? Aa, buradan geliyor, buradan geliyor.
W ile minyon kessene.
Aşkım dur, o yukarıdan geliyor.
Ha? Çık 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 çık.
Çok kalabalıklar. Her yerdeler. Vurdum ama. Oo, ulti, ulti nerede?
Ulti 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 ulti.
Adam nerede? Aa, attı.
Ya.
Öldürdün mü?
Ne öldürdün.
At vurmadı mı ulti?
Çık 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 çık. Adamı tutmadı ki.
Oraya tuttu ama sanki map'te. Ya of, rezil olduk, rezil.
Ee ben kaçar.
Kaçamam.
Ya hayır ya, inip kaçacaktım.
İyileştirme diyeceğim.
Evet iyileştirdi.
Onayla.
Onayla.
Rezil rüsva olduk.
Bu arada ona onayla demeden önce orada verdiği statlar gözüküyor. Ona göre onaylayabilirsin. Kazanırız bak, cidden kazanırız. Sadece uzaması lazım oyunun ya.
Olaf çok daha güçlüymüş.
Vur vur minyon kes.
Ay bak gene bazuka doğuyor ya.
Neyse sen Yuumi oyna da ben Jinx oynayayım.
Benim minyonum yok ki. Aa, cana bak.
Lan şey bak, kuşları falan alman lazım bak.
Kuşlar.
Boş duruyorsun. Boş duranı se- kim sevmez?
Allah seni.
Bak.
Bunu alayım.
Kuşları almaya gittiğin yere bak mesela. Wave geldi, kuşları almaya gidiyorsun.
Aşkım a, git dedin, gittik.
Tamam ama wave gelmiş yani. Hayır, normalde alman gerekiyor diyorum.
Söylesene o zaman, wave geldi. Tam bana bunu söylesene. Ben ne bileyim kuşları almam gerektiğini.
Tamam bak, kurtlara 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 kurtlara.
Dur dur, minyon var yukarıda da. Kurt nerede?
Kurtlara bak şu.
Bak kurtun nerede olduğunu da söyleyeceğim bana.
Tamam vur. Şimdi buradan tapa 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 yürü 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 mevzu var.
Demin kimyasal ay, dur, şey gelmişti. Vuramıyorum.
Vur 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 vur.
Bozuk aldım. Oh be, kill aldım.
Çok güzel, çok güzel kill aldık. Onu da onu da kovala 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 kovala.
Ay ay ay. Ya ölmüyor adam ya. Aşkım.
Vur vur vur, ölecek.
Oh.
Onda şey var, sende de var o bak. Belirli bir canın altına düştüğün zaman ölmüyorsun. Yani öldüm diye bırakma sakın.
Hmm. Yani çok iyi aldığımız özellik.
Aynen öyle. Bak şu an çok vuruyorsun. Fark ettin mi bilmiyorum ama.
Evet, ben çok güçlüyüm. Dur bir tane daha iyileşti.
Hadi yürü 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 yürü.
Ay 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 ay, ay dur.
Yürü yürü yürü. Yakma efektin var şu an. Bak Tristana da öldü. Dümdüz buradan gidelim.
Tamam.
Olaf botta, Olaf botta.
Tamam. Aa, bize geldi, bize geldi, bize.
Kim o, kim o, kim o?
Warwick, Warwick, Warwick.
Vur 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 vur.
Bazukayı aldım. Aşkım bu ne? Aşkım bu ne?
Vur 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 vur.
Ulti bile attım. Daha ne, ne vurayım?
Oğlum niye öyle tek atıyor adam bize?
Ben ne bileyim.
Adam A P kasmış Warwick'e.
Nerede abi? Nerede?
Ha oradan. Bak. Adam Warwick.
Ne, normalde ne yapılıyor?
Normalde A D hafif tankımsı falan kasarsın. O yüzden çok vurmuş adam.
Tamam. Şimdi halledeceğim. Dur.
Gel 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 gel.
Dur oturuş pozisyonumu.
Bazuka doğdun.
Evet, bazuka doğdum.
Bazuka doğdun.
Bazuka vurayım. Vur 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 vur.
Bak bazukada daha uzaktan alana vuruyorsun gibi düşün. Diğeriyle yakından adama, adamın içine girdim.
Tam bazukadayım, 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 bazukadayım.
Sana geldim. Yürü yürü, kovala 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 kovala.
Oy.
Ölmedi ki.
Aa, Twisted gitti. Vur vur vur. Çok güzel. Buraya kadar aldık. Mide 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 mide.
Rahatladım. Geliyorum.
Koş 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 koş.
Ay, ay, ay aşkım dur, ekranım açıldı. Eyvah. Ha. Kimyasal şey.
Yavaş oyna. Minyonları minyonları çok güzel çok güzel. Kovala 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 kaçma.
Ölmeyecek ki o.
Tamam, Twisted yakalayacak onu. Sen midi pushla midi pushla midi pushla.
Nerede? Ha tamam. Burada şey var. Ha bu var. Ay takıldık.
Mid, midden gidelim, midden gidelim.
Tristan'a kesmeyelim mi?
Ya da oradan keselim okuyucu. Çok güzelsin.
Buradan gidiyorum.
Git git.
Şey orada bara. Ay gidemedim aşkım. Can bas, can bas, can bas, can bas.
Vur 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 vur. Basıyorum.
Vuruyorum. Ha tamam.
Top push. Al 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 ejderi al ejderi al.
Canım çok az ama.
Ben basacağım can.
Olaf burada, Olaf burada, Olaf burada, Olaf burada.
Taptan aşağı doğru kayıtla. Çok güzel. Midi mide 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 mide.
Ben bazukadayım ama yürü zaten.
Bak orada statları gör. Ona göre değiştir, tamam mı? Belki çok güçlü bir şey geçersin.
Tamam.
Hoş olmaz. Bak bazukayla vurabilirsin onu uzaktan. Ta oha.
Oha!
Oha.
Hiçbir şeye basamadım bile.
O ne lan?
İyileştir diyorum. Saldırı hızı ve kritik kazanıyorum. Bu okey bence.
Bak mesela o şu anki aşağıdaki de şey iki yüz elli can falan çok değişikliği iptal etti.
Yeniden mi iyileştir?
Ha aynen. Yürü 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 yürü.
Ulti atayım mı oraya?
Vur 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 vur.
Bak bak.
Koş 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 koş.
Ay nereye attım ya? Ne yaptım ben?
Yakalayacağım ben onu.
Tamam yakala.
Yavaş oyna yavaş oyna, dikkatli oyna. Aynen tara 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 tara. Sen de ölmeyeceksin, sen de ölmeyeceksin.
Öldüm ki ben.
Oğlum senin niye... O ne ya? Adam niye ölmüyor da sen ölüyorsun?
Onlar can mı alıyor acaba oradan? Zırh delme alayım mı aşkım?
Bakayım.
Bu on altı.
Bitti oyun ama.
Ah.
Bu arada senin e, o son canda kalan şeyin adamdan niye kısa sürede çalışıyor ki? Onu anlamadım tam.
Aa, ilk lozumuzu aldık.
Neyse şimdi halledeceğiz. Biz ikinci maça geçiyoruz. Soraka oynayacağım bu sefer. Ya da beni ben A D carry oynayayım.
Rezil rüsva olduk. <laughs> Tamam.
Sen Soraka oyna.
Ama var mı bakalım, bende Soraka varsa olur.
Arkadaşlar geçtik ikinci maça. Bu sefer ben nişancı oynuyorum. Şevval support oynuyor. Şevval'i bir önceki videoda çok övdünüz. Benim A D carry'yi görmediniz, o yüzden öyle. Şimdi göreceksiniz. Sivir'i çektim. Sivir ne oynuyordu? Nami. Sivir Nami yapıyoruz.
Ne?
Çok <laughs> alakasız bir bot lane ama herkes kafasına göre alıyor zaten. Hani bu biraz daha eğlence modu olduğu için işte base'de değilsen eşya alabiliyorsun. İşte ne bileyim ekstra özellikler alıyorsun. Mesela A D carry'lere genelde şey alınıyor. Bir böyle bir cana düştüğünde ölmüyorsun. Birkaç saniye daha yaşayabiliyorsun. Onu alıyorsun. Ekstra özellikler gelecek. Şimdi zaten onları alacağım. Sen büyük ihtimal sol üsttekini alacaksın.
Kalbin yanıkları mı sol üstteki dediğin?
Aynen.
Onu mu alacağım? Takım arkadaşlarını güçlendirme.
Hı hı. Katledilmezlik eskisi kazandırır ve hasarı arttırır.
Çabuk aşağı gel, çabuk çabuk.
Saldırı hızı aldım ya. Bakayım farklı bir şey. Normalde onu alıyorum da. Niye aşağı gidiyoruz biz yine?
Çünkü ikisi yukarı gitti aşkım.
He tamam. Biz kime karşı oynuyoruz? Malphite mı?
Ee, bakayım dur, kim görmedim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar o ekstra şey var.
Onlar da iki tane.
Onlar da iki kişi güzel.
Oo, tutturdum nice.
Çok güzel.
Dur dur, W sana can basıyor. E'si kalkan basıyor.
E, hayır, E kalkan basmıyor.
Tamam. Ne yapıyor?
E bana şey veriyor.
Kız mı?
üç tane otomatik saldırıma ekstra güç veriyor. Rakibi slowluyor.
Tamam.
Kötü koridor ha bu. Ma- Caitlyn mahvediyor.
Caitlyn'in şeyi çok yüksek. Ben dedim sana Caitlyn oynuyor. Ay kendime attım. Ben bunu sana nasıl atacağım?
Sürükleyeceksin. Oo, trole bak.
Tamam sus sus, bir şey yok, oyna. Vur hadi, vur vur vur. Sürükleyeceğim.
Adam canı alıyor önümüzden.
Aşkım sürükleyemiyorum. Sen öldün ya ben. Aşkım ben bunu anlamadım nasıl oynayacağım.
Ignite adam canı aldı önümüzden, görmedin mi?
<laughs> Tamam da ben bunu nasıl oynayacağımı anlamadım. <laughs> Dur dur çözeceğim şimdi, bekle.
Yalnız adamlar iyi oynuyor ha, farkında mısınız bilmiyorum ama.
Of, gördün mü burayı, görmedin ya. Nasıl tuttum? Bekle dur sana şunu deneyeyim. Heh tamam yaptım. Bak kalkan veriyor. Beni kandırıyorsun aşkım ya.
Oğlum Nami burada kalkan veriyordur belki, bilmiyorum.
Hayır normalde de kalkan veriyor.
<laughs> Hayır ya.
Ya bundan veriyor aynısından. Ya yazsanıza yorumlara, veriyor.
Nami'nin E'si kalkan mı veriyor?
Ya böyle bir şey kalkan mı ne o bilmiyorum işte. Böyle bak. Bak şimdi. Vereceğim sana.
At E.
Aa, atamadım sana onu. Of aşkım zormuş bunu oynamak. Bana oynattığın şeye bak ya.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Gene kendime attım. Al, mutlu musun? Ay kesemedim kesemedim.
Ignite.
Ignite nerede? Ha. Ya of aşkım bana oynattığın çok çok zor ama.
Ya. Sen dedin Nami oynayayım diye.
Tamam da ben bunun böyle olduğunu düşünemedim.
Nasıl sanıyordun?
Aa çok kötü. Ben bastığımda atacağım sanıyordum. Bu, bununla arkadaşlar tabletle bunu yapmanın ne kadar zor olduğunu düşünebiliyor musunuz? Bir, bir mantıken düşünün.
E ölmüyor bu.
O da şey almıştır belki. Ignite'ı nasıl atacağım burada böyle? Attım al oyna. Kes.
Oh. Can var mı?
Sinirimden öldüm şu an var.
Can can. At W.
O kadar yok. Az var. Bana kadar.
Git git base attırma ona. Oğlum o Malphite ne öyle ya?
Aşkım burada adam.
E?
Bizim kulemiz kalmamış. Dur dur oynuyorum.
Oğlum o Malphite ne?
Bak burada kötü oynamadım. Tamam mı? Şu an çözdüm, kötü oynamadım.
Adam çivili almış direkt ki.
Tamam burada kötü oynamadım.
E biz mahvolduk.
Neredesin?
Oğlum canı nasıl fullendi o adamın?
Sen bir de kule altına dümdüz giriyor adam ya.
Hasar yemiyor ki. Bak.
Hı. Bak kalkanı gördün mü?
Ben ulti atacağım buraya doğru.
Vur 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 vur.
Vuruyorum dur.
Adam ölmüyor lan, kaç kişi vuruyor?
Dur ya. Oh. Şükür. Neredesin sen geridesin ya? Seni kaybettim ya. Panik oldu.
Kuleyi alalım, kuleyi alalım. Bizde bu arada üç tane destek şampiyon var. Karma, Nami, Lulu. iki tane de A D carry var ve mal, karşıda Malphite var. Aslında çok kötü bir senaryo. O adamı nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Aferin lan, iyi tutamattın ha.
<laughs> Aşkım.
Vur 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 vur.
<laughs> Çok güçlü.
Oğlum adam damage yemiyor ya. Galio geliyor, çık.
Ben sana her şeyi attım valla. Hiçbir şeyim yok şu an atabilecek.
Tara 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 tara.
Bak hocam. Sen öldün mü?
Öldüm de abi.
Oha, ölmüyor hala. <laughs> Ben kestim adamı. <laughs> Şaka gibi.
Tamam, güzel güzel. Tristana da biliyor oyunu. Ben şimdi top'a gidiyorum, hemen wave'i clearlayacağım. Biz bu oyunu kazanırız. Biz bu oyunu kazanırız.
Geleyim mi tapa?
Yok, gelme gelme.
Uf, kazanamayız aşkım. Geçmiş olsun.
Niye?
Bunlar çok güçlüler.
Ya hay Ignite'ına ya. Hay Ignite'ına ya. Bu oyunda biraz insanların şampiyonları güçlü oluyor arkadaşlar. Yani ekstra güçlü oluyorsun. O yüzden biraz sıkıntı çıkıyor ama halledeceğiz gibi duruyor.
Valla üç kişi adama anca yetiyoruz.
Malphite ama.
<laughs> Evet. İki Lulu bir Tristana.
bir beş ne ya?
Bu ne, yerde bir şey var.
bir beş ne?
Para kutusu gibi. bir beş miyim ben? Ben iki bir oynuyorum aşkım.
Sözde support.
Sana niye oynadığımı kabul et. Ama bak ilk başlarda çarı çözemedim bir an, o yüzden.
Bu arada ben bayağı iyi wave clearlıyorum ya.
Bir an kalmadı.
Biraz şöyle şey yaparsak, sakin oynarsak bayağı iyi olacak.
Aşkım gel.
Hayır dur. Farm atıyorum.
Ben kesiyorum bunları ama. Al işte bot lane gitti. Herkes öldü.
Baksana direkt tek atıyor.
Ya bu mod biraz zormuş çünkü herkes karışık oynadığı için yani sorun o. O ne yaptı lan? Gitti mi?
Can bas.
Kesiyorum dur sakin.
Bende kana susamış da var aslında da. Çık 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 çık.
Aşkım geliyor. Ay dondu.
Öldüm ben.
Ben
Of. Adamlar hiçbir yerde adım attırmıyor ya. Delireceğim.
diyorum. Bak Malphite'de üç kişi canını indiriyor. Bota bak.
Hı, izliyorum izliyorum.
<laughs>
Oğlum ölmüyor lan adam.
Geldim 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 geldim.
Bu arada Tristana Lulu Karma Doğu galiba. Adamı bufflayıp öyle oynamaya çalışıyorlar.
Evet olabilir.
Bir benim yanımdaki support'a bak bir adamın.
Ama ne iki bir oynuyorum daha ne yapayım? Ay totem attım, adam buradaymış.
Kuleyi alabilirim ben midden.
Tristana bayağı iyi oynuyor bu arada. Taşır ha.
Sivir de iyi.
Bakayım nasılmış bir.
Kaç oğlum çerez. Hayır ya. Malphite bana ulti attı. Nasıl kaçacağım ben bundan?
Ee, geliyorum ama. Bak içeri doğru kaç.
Tamam, ghost'um var.
Geldim mi? Tamam.
Kaçtım. İyileştir. Sen değişikliği onayla. Gördüğünüz gibi bayağı oradan saldırı gücü kazanıyoruz.
Şu adam. Kaçmasına gerek mi var anasını satayım?
Bu ne oğlum ya?
Adam damage yemiyor.
Ben nasıl vuruyorum farkında mısın?
Sen neredesin? Gel bana gel bana gel.
Can basın, can basın.
Basıyorum basıyorum. Başka yok canım. Ignite attım adama da. Her şeyi yaptım. Bu ne ya?
Abi yok, bu ne?
Bu ne ama? Ya bu kadar bozuk olamaz ya.
Ama bizde şey hasar yok ki. Büyü hasarı yok.
Tamam da.
Bak büyü hasarı yok. Malphite.
Karma, karma support mu gidiyor?
Evet. Bir de karma support gitmese bile hasarı yetmez karmanın onu öldürmeye.
Hayır, Rabadon falan almış. Nasıl support gidiyor?
Tamam hayır şey değil. Karma öyle bir şampiyon değil. Hani tank öldürecek bir şampiyon değil.
Ama bize sövdü adam.
Kim?
Tristan.
Ben de ona söyleyeceğim. Baksana şuna. Bak full A D'yiz ya, bak canı inmiyor adam bak.
Yani bize dediğim şey dedi.
Bak bu ne?
Malphite'a fokus atan aptallar.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Al git yürü be. Git.
Videoyu iptal ettiren Malphite ya.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Şaka mı? Her şeyi bastık adama.
<laughs> Beş kişi kesemiyoruz.
Hayır, kesmeye geçtim. Canı inmiyor adamın. Aşkım öleceksin, çık ya.
Lan.
İşte dedim sana.
Aa, adam ölmedi. Oğlum ne var bunda?
Oradan bir tek sen öldün. <laughs> Karma.
Tamam da bu ne?
Ver F F'e geç. Bu oyun olmaz.
Bana acil şey lazım. Zırh delme, deşme, iyileştir.
Ya ay, base gitti. Base bunlar ne yapıyor?
Yeniden iyileştir.
Ultiyle adamı öldürdüm.
Değişikliği iptal et abi, bulursun.
Ha hadi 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 tara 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 tara. Çok
Geldim direkt öldü adam.
Tristan çok iyi oynuyor bu arada.
Ya ne Tristana'sı, ben kestim adamı.
Ben niye midde tek başımayım?
Yukarı gel.
Ay, aşkım ödüm patladı. <laughs> Yolda adamlarla karşılaştım. Dikkat edin, size geliyorlar herhalde. Of.
Ben Q nereye attım?
Şu an yani sinirlendim daha da. Ah da bitti.
Aa bitti.
Aşırı sinirlendim ya.
Ah.
Malphite'e karşı oynamak çok çok moral bozucu.
Abi komp komp. Düzgün bir büyü hasarı olsa. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yani istediklerimizi bu videoda yapamadık ama bir sonrakinde yapacağız inşallah.
Anla.
Umuyorum ki.
Ben rezil oynadım. <laughs>
Eğer hoşunuza gidiyorsa bu serinin LoL versiyonunu da zaten yapacağız. Ee, Wild Rift serisi zaten devam eder. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.